Hayırlı akşamlar, ben geldim. Bugün akşamı, geceyi bir tane Suriye cipsiyle kapatmak istedim. Çok güzel bir cips. Daha önce de yapmıştım. Size tarif nasıl yapıldığını da paylaşmıştım. Bugün tekrar yapacağım. Hadi hemen geçelim. Biz iki poşet böyle aldım ben bundan. Satın aldım. Çok güzel gerçekten. Biz severek yiyoruz. Kaç yıldan beri tüketiyoruz biz bunu. Özellikle bizim burada çok bulunuyor bunlardan. Yani hep yaparız. Eskiden mısır yapardık ama şimdi artık bundan yapıyoruz. Öncelikle ben tavamın içine, pardon, tenceremi ocağa aldım. Tenceremi iyice ısıttım ve içine yağımı ekledim. Yaklaşık bir su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Sıvı yağımın tam kızmasını bekleyeceğim. Yani hemen hemen bir 7-8 dakika bekleyeceğim. Tamamen kızması gerekiyor yağın. Bu arada bunu da geçmeden söylemeyeceğim. Ben bunu şimdi tuzlu yapacağım. Eğer isterseniz şekerli de yapabilirsiniz. Aynı şekilde yağın içine şeker ekleyip de yapabilirsiniz. Şekerli de güzel oluyor ama ben bunu bugün canım baya bir şeker yediğim için şekerim full. Canım tuzlu bir şeyler çekiyor. Yağım iyice kızdı. İçine tuzunu ekleyeceğim. Tuz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz daha ekleyeceğim tuz. Hem tuzu önceden koyarsanız yağın patlamasını önlersiniz. Bu sayede yağ sıçramaz. Sıçrama yapmaz. Evet, yağım kızdı. Yağımın içine şimdi ekleyeceğim. Evet, şu şekilde oldu gerçekten. Şu an tadına bakacağım. Yani yumuşacık bir şey oldu. Çok güzel.